Selam, hoş geldiniz kanalıma. Ben Duygu. Nasılsınız? Dilerim çok iyisinizdir. Keyfiniz çok yerindedir. Efendim, kaldığımız yerden devam etmek üzere karşınıza geçtim. Boğa burcunun hava grubuyla olan uyumundan bahsedeceğiz bugün. Ondan önce beğenileriniz, takipleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Lafı dolandırmadan dilerseniz hemen Boğa burcunun İkizler burcuyla aşkta olan uyumuna bir bakalım. Nasılmış? Geçinebiliyorlar mı? Geçinemiyorlar mı? İkizler ve Boğa uyumu. Boğa burcu bildiğimiz gibi sabit değerleriyle yaşayan ve bundan keyif alan bir burç. Peki ya ikizler? İkizler de tamamen boğayla taban tabana zıt bir yapıya sahip. Değişken bir yapıya sahip bir burç. Siz de biliyorsunuz ki. Şimdi öncelikle ikizlerin o entelektüel tarzı, konuşkanlığı, neşesi, çevresi tarafından sevilip sayılması boğayı ilk başta cezbedecektir. Çünkü boğa her zaman da söylediğim gibi zeki, ifadesi yüksek, entelektüel birikime sahip insanlardan hoşlanır ve etkilenir. Fakat ikizlerin çok yönlü düşünmesi, her gün yeni konulara, farklı şeylere ilgi duyuyor olması bir süre sonra boğada kafa karışıklığına sebep olabilir. Yani ilişkilerde bilirsiniz böyle olur. En başta çok hoşunuza giden şey sonra sorun olmaya başlayabilir. İşte boğa ile ikizler ilişkisinde de o çevresi ve sosyalliği, çevresi tarafından saygı duyulan bir karakter olması, sevilen bir karakter olması ikizlerin en başta çok hoş bir intiba uyandırırken boğada ilişki ilerlediği zaman bu dezavantaja dönüşebilir. Çünkü boğanın sahiplenici bir yapısı vardır. Bu fazla sosyallik, fazla özgürlük alanı ikizlerin dışa dönük oluşu boğayı belli bir süre sonra ilişkinin rutininde rahatsız ediyor olabilir. Ne dedik? İkizler değişken bir karakter. Her gün yeni şeylerden konuşmaktan, yeni şeyler denemekten hoşlanır. Boğanın sabit, rutin bir yaşantısı, değer verdikleri sabit değerleri vardır. Bu kadar da yenilikçi bir burç değildir bildiğiniz gibi boğalar. Burada birbirlerini çok da karşılayamayabilirler istek ve beklenti bazında ele alırsak. Yine bununla beraber güven noktasında da ikizlerin aşırı sosyal oluşu, çok fazla arkadaşı oluşu, çok gezmeyi seviyor oluşu, boğanın o evcimen tabiatına, çok fazla eşiyle zaman geçirmeyi seven tarafına pek de hitap etmeyecektir açıkçası. Orada biraz sıkıntı yaşanabilir.
Bu değişken kararlar noktasında da inanılmaz rahatsız olacaktır Boğa burcu. Çünkü boğalar bir noktada karar aldıklarında o kararda sabit olurlar ve değişiklik yapmazlar kararlarında. Ama ikizler öyle değildir. Bugün düşündüğü şeyden yarın başka bir şey düşünmeye meyledebilir. Çünkü onu o düşünceler dünyasında yaşayan bir insandır. Ve düşünmenin, yeni fikirlerin önü arkası olamaz diye düşünür. Yani şu noktadan değerlendirirsek eğer durumu, ikizler cana yakın, konuşkan, sohbet seven, dışa dönük arkadaş olabileceği bir partner ararken Boğa burcu romantik, sahiplenici, sadakatli ve aynı zamanda da sorumluluk sahibi bir partner arar. Birbirlerinin beklentilerini maalesef ki karşılayamazlar. İlk başta güzel bir çekim ve beğeni oluşsa dahi ilişkinin ilerleyen dönemlerinde haritada gerçekten destekleyici unsurlar yoksa birbirlerini karşılayabilecek ve anlayabilecek bir yapıya sahip değillerdir ve hayattan beklentileri tamamen taban tabana zıttır. Ama her zaman söylüyorum, lütfen şimdi bir boğa kişisi ikizler kişisine aşık olabilir ya da tam tersi olabilir. Geçinemiyoruz, bu ilişki olmaz demesin. Haritanın tamamı ve diğer etkenler kesinlikle çok farklılık göstererek ilişkinin gidişatını ve akışını çok değiştirebilir. O yüzden umutsuzluğa gerek yok. Şimdi geçelim boğa ve... Ha bu arada tabii yüzde veriyoruz değil mi? Kaç olabilir derseniz maalesef %35 ile boğa ve ikizler çiftini adadan uğurluyoruz ve geçiyoruz kova boğa uyumuna. Nasıllardır? Anlaşabilirler mi? Evet, tabii kovalar da tıpkı ikizler gibi düşünce insanlarıdır. Yenilikçi, entelektüel, yeni şeyler keşfetmeyi, öğrenmeyi çok seven yapıda insanlar oldukları aşikar kovaların. Biliyorsunuz, düşünce insanları. Fakat şimdi burada ayrılan noktayı söyleyeceğim. Boğalar icraat insanıdır. Kovalar, ikizler düşünce insanıdır. Elbette icraate geçirirler düşüncelerini ama pek çok süzgeçten geçmesi gerekiyor o düşüncelerin. Çünkü düşünce dediğimiz şeyin değişebilme <laughs> ihtimali var değil mi? Şimdi boğalarla burada derinden bir hayata bakış açısı farklılığı var aslında. Baktığınızda burada çelişiyorlar. Şimdi boğa insanı elle tutmadığı, gözle görmediği hiçbir şeye güvenmez. Garanti ister, garanticidir.
Bir işte, bir ilişkide, bir arkadaşlıkta da her şeyin sağlam temeller üzerine oturmasını arzu eder. Bu şekilde yol almayı tercih eder. Fakat kovalar o noktada risk alabilir, düşünceleri değişebilir, akışta yaşamayı seven karakterlerdir. Burada biraz tabii baktığınız zaman karakter olarak, tabiat olarak birbirinden çok ayrılan insanlar olduğu ortada. Yine kovanın o sosyalliği, efendim söyleyeyim çevresine çok düşkünlüğü, kovalar arkadaşlarını çok sever. Çok düşkündür. Çok yardımsever insanlardır bu arada. Tabii böyle olunca da arkadaş çevresini ön planda tutabilen bir yapı görüyoruz. Şimdi boğalar için de arkadaşlık mefhumu çok önemlidir ama ondan önce gelen bir mefhum vardır. Aile, ilişki. Boğalar önceliğini ilişkilerine, ailelerine verirler. Kovalarda bu ayrım bazen terazide şaşabilir yani. İhmal durumu olabilir. İlişkiyi ihmal etme, aileyi ihmal etme gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu kötü niyetle değil, tamamen iyi niyetle yardımseverlikleri, sosyalliklerinden, dışa dönük yapılarından kaynaklanan bir durumdur. Fakat tabii burada ne oluyor? Beklentiler karşılanamıyor. Kovanın bu sosyal oluşu, belki flörtöz oluşu, belki yani çok arkadaşının olması ve çok sosyal olması onu flörtöz gösterebilir. Ve bu yine boğanın hoşuna gitmeyecek bir durumdur. Kovalar da boğaları bir süre sonra çok rutin ve maalesef sıkıcı bulabilirler. Çünkü karakterler ve yapılar farklı olduğu için hep aynı şeyleri yapabilme potansiyeli hiç sıkılmadan boğaların kovalara inanılmaz korkunç gelebilir. Boğalar mantık merkezli insanlardır. Yani elbette duyguları vardır, duygusaldır ama kararlarını alırken daha ziyade mantık çerçevesinde alırlar. Boğaları da mantıklı insanlar olarak biliriz ama kovalara oranla, kovalara nispeten duygusal insanlardır ve partner arayışlarında da duygusallığı ön plana alırlar. Hiç duygu barındırmayan, sadece arkadaşlık ve eğlence temelli bir ilişki ya da sorumluluğun ön planda olmadığı bir ilişki onlara güven vermez ve içinde olmak istemezler. Burada da ilişkiden beklentiler noktasında ayrılıyor. Kovaların o özgürlük ve bağımsızlık <laughs> nidaları, naraları işte boğalara pek işlemez. <laughs> Çünkü boğalar sahiplenicidir. Partnerini kontrol etmek ister. Nereye gitti, ne yaptı, bilgisi dahilinde olsun ister. Sürekli haberi olsun ister. Kovalar bu durumdan daralabilir, sıkılabilir. Tabiatları gereği bundan hoşlanmayabilir. Çünkü sosyal hayatta da boğalar ev hayatını çok sevdiği için gezmeyi sever ama bunu hep altını çizdik. Bu arada burada boğa burcu kadını, boğa burcu erkeği bütün o linkleri bırakıyor olacağım. Kova burcu erkeği, kova burcu kadını, onları da izleyebilirsiniz.
Sosyal hayatı sever boğalar ama iyi organize edilmiş aktivitelerden hoşlanır. Oraya da gidelim, bunu da görelim, şöyle de yapalım gibi ani kararlar alıp öyle her an evini bırakıp o konfor alanını bırakıp çıkıp gitmez boğalar. Kovalara bu noktada akşam arkadaşlar çağırdı, hadi gidiyorum şeklinde eşlik edemeyebilir. Ve 1, 2, 3 derken ilişki bu noktada da bir kopma noktasına gelebilir, sıkıntılar yaşanabilir. Dediğim gibi iki birbirinden farklı, birbirinden apayrı karakter, hayattan ve ilişkiden beklentiler çok farklı. Dolayısıyla kova ve boğa uyumuna da %35 vererek devam ediyoruz ve terazi boğa uyumuna geçiyoruz efendim. Anlaşabiliyorlar mı? Terazi ve boğa uyumlu olabilir, şaşıracaksınız. Hem de çok uyumlu olabilir. Neden mi? Çünkü her grupta bir burç bildiğiniz gibi farklı özellikler gösteriyor. Hava grubunda da terazi diğer hava grubu mensuplarına göre farklı özellikler gösterir. Nasıl toprak grubunda boğa ve oğlaktan başak farklıysa, su grubunda yine aynı şekilde balık ve yengeçten akrep farklıysa, hava grubunda da işte terazi de ikizler ve kovadan farklıdır. Aynı yapı itibariyle, tabiat itibariyle farklıdır. Aynı şekilde şunu da söylemeliyim ki ayrı elementlerden olmalarına rağmen Venüs ikisinin de yönetici gezegenidir. Hem boğanın hem terazinin. Şimdi burada bir ortak paydada buluşmuş oluyor bu iki burç. İkisi de zarafetten, güzellikten, estetikten, konfordan çok hoşlanır. Adaletli, uyumlu, zarif, asil, sakin insanlardır. Nezaketli insanlardır ikisi de. Kavgadan, gürültüden, asabiyetten, tartışmadan hoşlanmazlar. İşte en temel ortak noktaları Venüs'le beraber bu diyebiliriz. Şimdi burada zaten bir uyum söz konusu oluyor. Aynı gezegenin yönettiği iki burç birbirini anlamakta çok da güçlük çekmez. Terazi ve boğa burçları birbirini çok güzel anlar. Terazi diğer hava gruplarına göre çift olmayı daha çok seven, bağlılıkta sorun yaşamayan çok fazla, yine sosyal, yine konuşkan, yine çevresine, arkadaşlarına düşkün bir burç olmasına rağmen ilişkisini ön planda tutan bir burçtur terazi, diğer hava grubu mensuplarına göre. Dolayısıyla bu da boğa ile olan iletişimini çok güçlü kılabilecek bir özellik. Çünkü boğa burcu da ilişkisine önem verir ziyadesiyle, ön planda tutar. Terazi de sahiplenicidir, boğa da sahiplenicidir. Dolayısıyla orada da bir sıkıntı yaşamazlar. Ve terazi güven konusunda boğayı tatmin edecektir. Boğaya zaten bir şey <laughs> söylenemez. Güven noktasında sonsuz güven verecektir bir boğa burcu partnerine sevdikten sonra.
Bu konularda birbirlerini son derece tamamlayacaklardır. Diyeceksiniz ki hiç mi anlaşamadıkları nokta olmaz? Elbette olur. Terazinin karanlık özelliklerinden bir tanesi karar vermekte güçlük çeker ve çok çabuk karar değiştirebilir. Yani kararları değişebilir terazinin. İşte burada yine boğanın o sabit karar <laughs> bekleyiş noktasına takılıp. Terazinin bir işe başlayıp sonunu getiremiyor olması zaman zaman bazen. Kararsızlıklar yaşıyor olması, bu ilişkide de olabilir. Bir bulutlu kafaya girmesi boğanın canını sıkar. Boğa çünkü bir karar alır ve güçlük de olsa, zorluk da olsa sebat gösterir, sabır gösterir. Kararına gidecek yolda her türlü zorluğa, sıkıntıya göğüs germe kafasındadır boğa. Ama terazi öyle değildir. Terazinin kararları değişebilir. Terazinin kafası karışabilir. Terazi çok sakin ve sabırlıdır fakat kırıldığı, sıkıldığı, yıldığı, bunaldığı şeyleri dile getirmez terazi. Bir anda karar değişikliği gibi görünür o yüzden yaptığı şeyler. Bir anda geri çekilir, bir anda savaşmaktan yıldığını söyler, söylemez bile, yok olur gider filan. Bunlar işte boğayı kesinlikle çok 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 rahatsız edecek tutumlar. Bunun dışında dediğim gibi her noktada çok keyifli bir çift olabilirler. Çok güzel anlaşabilirler. Beraber ikisi de yemek yemeye bayılır. Çok severler. Güzel, lezzetli yemekler yesinler. Birlikte oh mis gibi kilo alırlar. <laughs> Kilo alabilecek bir çift yine. Terazi boğa çiftimiz. Çünkü gurme damak zevkleri gelişmiş, güzel sofralar, şık sofralar, yemekler, restoranlar, efendime söyleyeyim, dolayısıyla güzel güzel yemekler yiyip beraber kilo alabilecek, beraber tüm estetik, güzel, o gelişmiş estetik anlayışlarıyla birbirlerini doyurabilecek insanlardır. İnat noktasında boğanın inatlaşmaması gerekir. Terazi alttan alır fakat belli bir noktada yine o çıkmazlara girebilir, terazinin çıkmazları var. Onlara girebilir ve boğayı üzebilir. Bunlara dikkat edildiği surette kesinlikle gerçekten güzel bir ilişki olacaktır. Boğanın da dikkat etmesi gereken şey o sahiplenici ruhunu birazcık törpülemesi ve teraziye güvenmesi. Çünkü terazi sevdikten sonra onu üzecek bir şey yapmayacaktır. Fazla bunaltmaması gerekir terazi burcunu. Efendim çok keyifli bir ilişki olabilir ki düşünün yani havayla toprak elementi birbiriyle çok da uyumlu olmamasına rağmen terazi ile boğaya %75 uyum diyorum. Güzel olur. Olur bu iş. Olur olur.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızla, beğenilerinizle, aboneliklerinizle destek olduğunuz için canı gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu ediyorsunuz. Kucaklıyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın lütfen. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.